One place. BlockTube.tv.
BlockTube.TV'de pazar akşamındayız. Saat 21.14. Ritim sakin ama piyasa canlı. Kripto cephesinde kısa bir başlıkla geliyorum. Coindoo'ya göre BlockDAG cephesinde ön satışa giriş eşiği oldukça aşağı çekildi. Aynı anda Ethereum ve BNB tarafında listeleme öncesi güçlü bir beklenti konuşuluyor. Habere göre yatırımcı ilgisi iki ana noktada toplanıyor. Birincisi erken katılımın erişilebilir hale gelmesi. İkincisi ise listeleme öncesi dönem için yüksek katlama potansiyeli beklentisi. Ethereum ve BNB ekosistemlerinin bu ilgiye zemin hazırladığı vurgulanıyor. Bu tür dönemlerde hikaye hızlı yayılır. Ama sürdürülebilirlik her zaman ekip, yol haritası ve kullanım alanıyla ölçülür. Kısa bir hatırlatma yapayım. Ön satış heyecanı cazip görünür. Fakat likidite, kilit açılımları ve arz planı gibi detaylar tabloyu belirler. BlockTube.TV'de amacımız gaza getirmek değil, sakin ve net bakabilmek. Peki sence listeleme öncesi anlatı mı daha belirleyici yoksa ürün teslimi mi fiyatı taşır? Birazdan tempoyu yükseltiyoruz. Dans ve elektronik seçkimiz geliyor. Bu arada yayınları GMMan üzerinden de takip edebileceğini hatırlatayım. BlockTube.TV akıyor. Biz buradayız.
One name, one place. BlockTube.tv.
11 square.